Işıkları kim kapattı?
Hey! Bıraksana bizi!
Bekle de gör Bihaan. Sana daha neler yapacağım.
Thapki kızım. Annene de yemek götürdün, değil mi?
Evet anne, hazırlayıp götürdüm.
Tamam. Güzelce dinlenirse yakın zamanda iyileşir.
Şada, sebze almamışsın. Ben sana vereyim. İster misin?
Ne kadar da masum davranıyorsun Dhruv. Sanki hiçbir şey yapmamış gibi. Tanrım, bundan sonra olacakları görmeye bile korkuyorum.
Ben vereyim.
Sen bırak. B- ben istersem kendim alırım.
Bihaan, artık öfkeni kontrol etmeyi öğrenmelisin. Böyle giderse öfken bir gün hayatını mahvedecek.
Bay Balvinder.
Ne oldu memur bey? Bu ne hal böyle? Ne olmuş?
Ne olduğunu oğlunuz Bihaan'a sorun. Bu adamların bu halinden o sorumlu. Onları hastanelik edene kadar dövmüş.
Ben mi? Ne zaman? Eminim bu da yeni numaralarıdır. Ben şimdi...
Bihaan, sessiz olur musun?
Bir dakika memur bey. Memur bey, kanıtınız olmadan kardeşimi nasıl suçlarsınız? Bu, bu nasıl bir şey böyle?
Kanıtımız var. İşte Bihaan'ın ceketi.
Bizi dövdükten sonra kaçarken onun ceketini tuttum.
Hey bu...
Bihaan bekle, ben konuşurum. Memur bey, bu ceket bu işi Bihaan'ın yaptığını kanıtlamaya yetmez.
Peki binanın güvenlik kameralarının kayıtları kanıtlayabilir mi?
Bakın. Bihaan binaya ceketiyle birlikte giriyor. Ve binadan ceketsiz ayrılıyor. Her şey kayıt altında.
Ben oraya neden gideyim? Neler oluyor böyle? Baba, Dhruv, eminim bu onların planıdır.
Ne yani, bu kayıt sahte mi?
Evet, sahte ya da sen de onlardansın.
Hey!
Bihaan, sen sesini çıkarma. Memur bey, ben oğlum adına sizden özür dilerim. Oğlumun hatasını da telafi edeceğim. Ve bütün hastane masraflarınızı da ben ödeyeceğim. Ve size söz veriyorum ki bundan sonra Bihaan yanınıza bile yaklaşmayacak.
Baba!
O ev sizde kalabilir. İstediğiniz kadar orada kalın. Ama lütfen oğluma dava açmayın.
Efendim, siz iyi bir insanmışsınız. Öyleyse sizin için şikayetimizi geri çekeriz.
Bay Balvinder, oğlunuz Bihaan'ı kontrol edin artık. Zaten kayıtlarda pek iyi görünmüyor.
Biz hallederiz. Çok sağ olun.
Hı, hadi.
Çok teşekkürler.
Neden hepiniz bana öyle bakıyorsunuz? Yalan söylemiyorum. Ben bir şey yapmadım. Thapki. Thapki, sen bana inanıyor musun? Sen bunu benim yapmadığımı biliyorsun. Bana inanıyor musun?
Bütün o kanıtları gördükten sonra ben sana hiç ama hiç inanmıyorum. Hala vakit var Bihaan. Artık öfkeni kontrol et. Kendin için değilse bile en azından ailen için yap. Daha ne kadar baban, hatta hepimiz senin için utanacağız. Sen bir hata yapıyorsun ama bedelini bütün aile ödüyoruz. Artık senin öfkene katlanamıyorum ben.
Thapki! Thapki!
Neler oluyor böyle? Artık gerçekten korkuyorum. Neredeyse her gün kabuslar görüyorum ve her yeni günde evimizde bir başka kötü şey oluyor. Yoksa, yoksa beklenmeyen bir şeyler mi olacak?
Vasundhara, sen Bihaan'ın öfkesini bilmiyor musun? Sen hiç üzülme. Thapki kızım bunu düzeltecek, her şey yoluna girecek.
Ben de öyle istiyorum. Tanrı hepimizi kötülüklerden korusun. Ve bu ailenin başına hiçbir kötü şey gelmesin.
Hiçbir sorun çıkmayacak. Çünkü şu an her şey çok iyi. İşte sonunda anladım. Bihaan sana layık biri değil. Söylemiştin ya Thapki. Ben Bihaan'ın öfkesinden korkuyorum demiştin. Ve bugün de ona artık öfkesine katlanamadığını söyledim. Bunu bir yere yazdım. Yavaş yavaş. Bihaan'a katlanamamaya da başlayacaksın. Yani aslında biliyor musun Thapki? Sonra da Bihaan'dan nefret etmeye başlayacaksın. Nefret. Hem zaten bütün, bütün bu yaptıklarım ve bundan sonra yapacaklarım hep bunun için. Hadi sana bir sır daha söyleyeyim. O dayak yiyen iki adam vardı ya. Onları ben dövdüm. Bihaan değil. Ve o adamların yanında Bihaan'ın ceketini de özellikle bıraktım. Yani tuzak kurdum.
İçelim.
Ve bak, Bihaan'ın ceketini kanıt olarak görünce ona olan güvenini ve saygını hemen kaybediverdim. Ama ben ne yapayım Bihancığım? Sonuçta sen Dhruv Pandey'in yoluna çıktın.
Çok güzel. Bir geline benziyorsun. Benim gibi. Ve <laughs> eğer birileri benim bir mankenle konuştuğumu görse kesin delirdiğimi düşünürdü. Ama ben ne yapabilirim? Benim de içimdekileri döküp duygularımı bir şekilde anlatmaya ihtiyacım var. Beni anlıyorsun değil mi? Bu yüzden seni buraya getirip koydum. Kimsenin gelmediği bu eski odaya. Böylece senin yanına gelip sana her şeyi rahat rahat anlatabiliyorum. Thapki, çok yakında sen de benim için böyle süsleneceksin. Çünkü ben Bihaan'ı senin kalbinden tamamen çıkaracağım. Hem de sonsuza kadar.
Herkes beni hatalı görüyor. Kimse beni dinlemek istemiyor. Thapki bile. Onunla tekrar konuşmalıyım.
Bihaan, ne oldu?
Bir şeyi anlamıyorum. Neler oluyor? İkide bir bir şeyler oluyor ve ben suçlanıyorum. Ve kimse bana güvenmiyor. Thapki bile.
Bihaan, niye bu kadar öfkeleniyorsun? Biliyorsun değil mi? Thapki seni gördüğü zaman korkuyor. Boş ver. Git onunla konuş ve ondan özür dile. Her şey düzelir. O, a, ben özür dilerim. Elimden nasıl kaydı anlamadım.
Sorun değil. Kurur.
E, tamam, sen sen bunları boş ver. Hadi git de özür dile. Ve gülümsemeyi unutma.
Thapki. Seninle konuşmam gerekiyor. Thapki. Hemen gitme. Önce beni dinle. Ben yalan söylemem biliyorsun. Buna rağmen bana neden inanmıyorsun?
Sen ne, ne içtin Bihaan?
Ne? E, hiçbir şey.
Yalan.
Üstünden kokular geliyor ve sen...
Yanlış anladın, üstüme döküldü.
Bu da yalan.
Thapki, ben yalan söylemiyorum, beni anlamaya çalış.
Senin çok büyük bir kusurun var Bihaan. Hatalar yapıyorsun ama bu, bu hataları asla kabul etmiyorsun.
Tamam, etmiyorum ve etmeyeceğim de. Sen bana her zaman sakince konuş demiyor musun ha? Peki ben öyle isteyince niye yapmıyorsun? İyi, dinleme. Şimdi ben de seninle konuşmak istemiyorum.
Bihaan. Bihaan bir dakika. Ne oldu? Niye Thapki ile sakince konuşmadın? Bir sorun mu var?
Hayır yok. O bana güvenmedikçe konuşmanın hiçbir anlamı yok.
Bihaan çok çabuk öfkeleniyor. Thapki. Ne oldu? Bihaan neden bu kadar çok sinirlendi?
Alışkanlık efendim. Belki de hiçbir zaman değişmeyecek. Bazen düşünüyorum. Hayatımı onunla nasıl geçireceğim? Bu, buna nasıl katlanacağım? Bazen aklıma geliyor ve işte o zaman birbirimize uygun olmadığımızı düşünüyorum.
Thapki! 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 Sana demedim mi? Bihaan'ın sana layık olmadığını göstereceğim dememiş miydim? Baksana bugün, bugün Bihaan'ın sana layık olmadığını kendin kabul ettin hem de. Evet Thapki. Bihaan'la sen değil. Sadece sen ve ben. Yalnızca biz birbirimize layığız. Ben, ben öyle mutluyum ki Thapki. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Sonunda hedefime ulaşmayı başardım. Ama inan bana Thapki, bunun için gerçekten çok şey yapmam gerekti. Törende Bihaan'ı rezil ettim. Topuklu terlikler yerine geceliği sipariş ettim. Nişanlanamasın diye Bihaan'ın parmaklarını kırdım. Hatta Bihaan'ın başlığını da yakan bendim.
Özür dilerim Thapki. Ben senin annene zarar verdim. Ama bütün bunları yalnızca düğünü ertelemek için yaptım. İnan bana tüm yaptıklarımı yalnız bizim için yaptım. Birlikte olalım diye. Çok yakında benim olacaksın. Ve tekrar evleneceğiz. İşte o gün geldiğinde yarım kalan aşkımız tamamlanmış olacak. Thapki, benimle evlenir misin? Thapki, sen, sen burada ne yapıyorsun?
Gelmek zorundaydım. Gelmesem gerçeği nasıl öğrenecektim? Beni evden alıp zorla buraya getirdiğiniz günden beri sizden şüpheleniyordum. Efendim, o gün siz tamamen farklıydınız. Şada gelip bu bir sürpriz dedi ve, ve, ve orada konuyu kapattı. Ama şu ana kadar ben bunu kabul etmedim. Ve şüphelerimden kurtulmak için fırsatını bulduğumda odanızın her yerini aradım.
Ve odanızda size ve baba bana ait olan iki pasaport bulduğumda şüphelerimde haklı olduğumu anladım.
Bu, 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 bunlar... Thapki sen kendin de gördün. Bihaan o adamları nasıl da dövmüştü.
Bütün bunları siz yaptınız. Ben Bihaan'ı yanlış anlayıp ona bağırdım. Çünkü böylece siz benim sizden şüphelendiğimi ve anlamaya çalıştığımı anlamayacaktınız. Zaten o kamera kayıtlarını gördüğümde o adamın Bihaan olmadığını anlamıştım. Meğer o siz misiniz? Neyse. Artık gerçekleri biliyorum. Ama efendim bütün bu, bu bunları neden yaptığınızı anlamıyorum. Sizin amacınız ne? Neden Bihaan'ın kötü olduğunu kanıtlamaya çalıştınız? Neden Bihaan'la be benim evliliğimi engelliyorsunuz efendim? Niye sürekli?
Çünkü ben seni hala seviyorum. Seviyorum. Bugün de. Eskisi gibi.
Efendim, siz ne, ne diyorsunuz?
Thapki, sen benim hakkımdaki her şeyi biliyorsun. Ama benim hayatımın en büyük gerçeği bu. Seni seviyorum Thapki. Thapki, benim hakkımdaki her şeyi biliyorsun. Ama benim hayatımın en büyük gerçeği bu. Seni seviyorum Thapki.
Efendim lütfen. Lütfen efendim böyle söylemeyin. Bu yanlış.
Yanlış mı? Asıl bana yapılanlar yanlıştı. Her zaman, her durumda bana yanlış yapıldı. Benim annem bana yanlış yaptı. Seni benden aldı.
Sevdiğim kadını benden uzaklaştırdı. Benim karımın bana yaptığı şeyler de yanlıştı. Hepimize hamileymiş gibi numara yaptı. Bir bebeğimiz olacak diye beni kandırdı. <laughs> Benim, benim kardeşim bana yanlış yaptı. Düğünde benim yerimi aldı. Her zaman yanlış yapılan kişi ben oldum. Thapki. Ben bu hayatta asla hiçbir şey istemedim. Hiçbir şey. Bana karşı yanlış yapmamış biri varsa, o da sensin Thapki. Sen bana karımın bile göstermediği saygıyı gösterdin. Sen bana annemin bile bana veremediği güveni verdin. Thapki, benim yaşama sebebim sadece sensin. Ben seni bir kez kaybettim. Bir daha da kaybetmek istemedim.
Bütün bu, bunları söylemeyin lütfen.
Unuttun mu? Birbirimize ne kadar aşıktık. Ben senin için aşkın Tac Mahal'ini yapmıştım. Sen de yıldızlara bakıp bana
Tıpkı rüyalarımdaki güçlü prens gibi hayatıma girdin ve gelişinle bütün sorunlarım yok oldu. Ve bir gün benimle e- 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 evlendin ve sonsuza dek mutlu olduk.
demiştin değil mi? İşte bu Thapki. İşte yine ben senin prensin oldum. Ve Thapki ben seni kurtarmaya geldim.
Efendim lütfen. Bu kez beni dinleyin. Kabul ediyorum, bu hayatta size karşı çok yanlış yapıldı. Ama efendim, bu sizin de o, o, onlara kötü davranmanız gerektiği anlamına gelmez. Bana baksanıza, ben de bu hayatta çok şeye katlandım. Efendim ama ben hiçbir zaman yanlış yola sapmadım. Her zaman, her şekilde elimden geldiğince doğru yolda kalmaya çalıştım. Evet efendim, siz beni çok sevdiniz. Benim için aşkın sembolü Tac Mahal'i yaptınız ve evet, hayallerimdeki prens sizdiniz. Ama Bay Dhruv, bütün bunlar artık bizim için geçmişte kaldı. Artık sizinle benim birlikte o, o, olmadığımız bir gerçek ve Bihaan'la benim birlikte olduğumu da biliyorsunuz. Bihaan benim bugünüm ve benim geleceğim olacak.
Ben seni gerçekten çok seviyorum. Seninle olduğum zamanlar benim hayatımın en güzel günleriydi. Thapki, ben o günleri tekrar yaşamak istiyorum. Thapki'nin yeniden hayatıma gelip benimle kalmasını istiyorum.
Efendim lütfen. Lütfen böyle şeyler söylemeyin. Bay Dhruv, ne olur böyle düşünmeyin. Bu, bu, bu söyledikleriniz imkansız. Efendim ben sizin iyi biri olduğunuzu biliyorum. Ve siz ailenizi de çok seviyorsunuz. Ama efendim siz bir hata yaptınız ve bu hatanızı telafi etmeniz gerekiyor. Ve ben, ben size söz veriyorum, bunları kimseye söylemeyeceğim. Kimse bilmeyecek. Ama Bay Dhruv lütfen bu düşündüklerinizi düşünmeyi artık bırakın. Çünkü ben artık Bihaan'ı seviyorum. Ve bundan sonra ondan başka hiç kimseyi düşünemem.